Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, direksiyon setinden oynadığım bir oyunu oynayacağım sizlerle birlikte. Direksiyon setimle bir yarış oyunu. Bu arada arkadaşlar, çok kısa bir şey söylemek istiyorum sizlere. Bakın arkadaşlar, yorumlara kötü şeyler yazıyorsunuz, küfürler yazıyorsunuz. Yani yazmayın arkadaşlar. Yazınca istediğiniz bir şey hallolmuyor. Direkt şimdi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Yani küfür edince bir şey halloluyor diye bir şey yok arkadaşlar. Şimdi birinci bölümü oynayalım. Ben oynamıştım. Dördüncü bölüm çok zordu, yapamamıştım. Şu an oynuyorum. Açılıyor. Şöyle. Tam bir makas atma oyunu. Şöyle de kamerayı değiştirebiliyoruz. Yandaki de fren arkadaşlar. Araç kendi kendine gaz veriyor. Yani direksiyon setlerine göre acayip güzel bir oyun. Yani çok güzel. Şöyle makas atalım. Makas atıyorum. O bayağı güzel oyun. Şöyle oynayalım bakalım. Allah, çarptık arkadaşlar. Çok küçük mesafeden. İç kameradan sürelim. Direksiyon BVM direksiyonuna benziyor arkadaşlar ama aracımız BVM değil. Şöyle süremiz artıyor. Sarı bir tabelayı görünce, Allah. Sarı tabela görününce süremiz artıyor. Şu kenarda gördüğümüz gibi. Süremiz artınca da daha fazla sürebiliyoruz yani. Süremiz bitince süremiyoruz arabayı. Yolda kalıyoruz. Oyun bitiyor. Şöyle sürelim ve evet. Evet arkadaşlar, videolarım çok kısa oluyor biliyorum. Yani yaptıkça uzun yapmaya çalışıyorum videolarımı ama kısa oluyor. Böyle arkadaşlar işte. Başka videolarımda kesinlikle bunun ikinci bölümleri, üçüncü bölümleri falan gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay. Allah. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.